Evet arkadaşlar, <laughs> vlog başlattım. <clears throat> Sesim çıkmıyor. Hep bir içecek aldım kendime. Evet. Ve gezmeye geldim. Bu taraf nereye gidiyor bilmiyorum bu arada. Geziyorum. Çok güzel ya. Gerçekten. Ya bir tek bu taraf mı var? Mesela dağa tırmanma yeri varmış. Nerede bilmiyorum. Böyle bir yer. Böyle. Buradan yukarıdan çıkayım. Oy oy oy. Evet. Yürüyorum, <laughs> nereye gittiğimi bilmiyorum. <laughs> Burası aynı Başakşehir Kayışehir'e benziyor arkadaşlar. Şey, Kayabaşı Ormanı'na çok andırıyor şu an. Ana. Evet, orman huzur. Gerçekten. Dağa çıkacağım. Kore'de dağa çıkamım çıkmadım demem artık. O kadar güzel ki baksanıza. Aa, burada konser mi var arkadaşlar? Burada bir şarkı söylüyor. Aha. Neredeyim bakın. Bir şarkı söylüyor galiba. Şuradan dağa tırmanıyor büyük ihtimalle. Aa bak doğru gelmişim evet arkadaşlar. Burada konser. <laughs> Aa şarkı söylüyor. Baksanıza arkadaşlar. Konser var. Aynı Kore dizilerindeki gibi. Bak izleyin video. O kadar güzel ki. Buradan yukarı tırım, yukarı çıkacağım. Soyasan'dayım arkadaşlar. Soyasan. Bak buradan da gidiliyor. Nereye bilmiyorum. Ama böyle bir yol var. Büyük ihtimalle buradan merdivenden çıkacağız. Böyle.
Tırmansam bilemedim, gitsem. Sizce? Birazcık yukarı çıkayım. Zor olmazsa, zor olmazsa şey yapayım, gideyim. Orada da konser var arkadaşlar ya. Galiba yaşlılara özel. Vay. <laughs> Gidip dans edeceğim şimdi. <laughs> Beni alırlar mı acaba? Gitsem full yaşlılar vardır ama. Değil mi? Suratımda bok yok. Bak. Şimdi buradan tır- yürüyeceğim. Yukarı çıkacağım. Aşağıda konser. Aşağıda konser var. Suratım. Tırnaklarım. Bura nereye gidiyor? Nereye? Çok komik. Oy. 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 Gideceğim, yaşlılarla takılacağım. En son bu olacak. En son. En son olacak. Ben yoruldum. Ay, ay çok yoruldum. Çok komik. Ay arkadaşlar.
Teyzenin sesine. <laughs> Arkadaşlar yukarı çıkacağım. Dağa çıkacağım büyük ihtimal. Gerçekten. Terledim yani. Buraya, buraya iki saat yol Soyasan'a geldim. iki saat e, oradan iki saat sürdü arkadaşlar. iki saat şaka değil. Gerçekten iki saat sürdü. Hatta üç saat sürdü benim. iki saat de sürmedi. üç saat sürdü deyin. <laughs> Aa, bu güzel bir şarkıya benziyor. Hadi gidelim bakalım, iki dakika dur. Ben çekmedim çünkü şey adı neydi? Yaşlılar falan vardı. Benim ne işim var? Arkadaşlar şuradan gelin. <laughs> Aşağıdan geliyor. Neyse ben yukarı çıkacağım. Arkadaşlar çok yoruldum. Şuradan bir tane daha çıkacağım yukarı. Buraya ne? Burası nereye çıkıyor? Orası nereye gidiyor? Hiç bilmiyorum. Bakacağız. Ne güzel şarkı söylüyor teyze. Bu teyzenin sesi güzelmiş. Beğendim. Burada yine merdiven var. Yukarı çıkan. Burada dağ var. <clears throat> Hep merdiven var. Pes edince bırakacağım. Bak. Ve bura ıslak. Nasıl geçeceğim? Çok zor geçmem. Orada birisi vardı. Bana baktı. Bak buradan birileri gitmiş.
Oy. Dağa tırmanmadım demem. Oh. <laughs> Yoruldum. Sizin için risk alıyorum. Dağa tırmanıyorum. Daha ne istiyorsunuz arkadaşlar? Benim gibi Kore'ye gelip de dağa tırmanan var mı? Görmedim ben. Yoruldum. Bir de size burayı göstereyim. Dağa tırmanıyorum. Evet. Yine merdiven var mı? Bak. Ay. Kendime, kendime şey arıyorum. Kilo verme yöntemi. <laughs> Kenemene sokar, aman dikkat edeyim. Ormanda yürüyüş burası. Dağa tırmanma değil ki. Ay bir de kayboluyormuşum hani, ne gülerim. Gülerim ama. Ee, evet. Buradan sonra merdiven yok. Arkadaşlar biraz çıktım ama burada gördüğünüz gibi merdiven yok. E, gidersem kaybolabilirim. Şaka değil bu arada. Yani kaybolabilirim cidden. Bilmiyorum tam olarak nasıl gidiliyor falan. Zaten buraya bir rehberle falan ormandan çıkılıyordur anca. Tek başıma cesaretim yok. O yüzden şey yapalım. Ben aşağı ineyim. Şurada bir yürüme tarafı var. O tarafa gideyim. Çünkü buradan yukarı daha gidemiyorum. <laughs> Aslında şeyde Google'da gördüm. Resimleri falan var. Merdiven hep var yani. Ama sadece bir tarafa kadar merdiven koymuşlar. O yüzden böyle olmuyor yani. Kaybolma, kaybolmamak için yani iniyorum. <laughs> Riski almıyorum. Şurada bir yürüme yeri vardı. Oradan gidebilirim. Ama burada daha çok orman yürüyüşü falan yani hani. Yürüyüş işte gördüğünüz gibi. Yürüyüş yapmak için yani. Buraya şeye gelmişti. Ay düşecek, düşeceğim. Neresiydi burası? Soyasan. Ay iki saat uzaklıkta üç saatte geldim ben. O da ayrı, en iyisi ben gideyim. Şu aşağıda bir yer var. Böyle düz gidiyorsunuz, bir yere çıkıyorsunuz. Oradan birileri gitti.
Konser devam ediyor. Katılmak isterseniz arkadaşlar. Burası işte böyle bir şehir yani. Çok güzel bir yer bence. Böyle minik bir yer böyle. Çok güzel. Şurada göl var galiba. Yok mu? Yokmuş, pardon. Bir dak, bu dabok yedim var ya, suratım her yerim dabok oldu ya, şaka gibi. Şurada şey var böyle. Buradan yürüyeyim. Nereye gidiyorsa burası bilmiyorum. Geldiğim yeri biliyorum zaten ya. Kaybolmayayım da. Hey. Hey. Bura nereye gidiyor? Size göstereyim. Bu arada Kore'de internet çok hızlı arkadaşlar. Ben Soyasan'a geldim. Burası Soyasan. İnternet de çok hızlı. Niye diye sorarsanız çünkü e, bilmiyorum. Hemen mesela sekiz dakikada falan videomu, vlogumu yükledi. Yani sekiz dokuz dakikada hemen video yüklüyor. <laughs> Yani hemen video yüklüyor. Bu gerçekten internetin hızlı olması çok güzel bir şey burada. Keşke Türkiye'de de olsa. Yani buradan nereye gideceğiz? Bir yere mi gidiyor? Ha, burada da merdiven var. Hadi. Merdivenden nereye çıkılıyor? Bu yukarı mı çıkılıyor acaba? Buradan böyle. İşte bu şekilde. Ha, buradan yürüyüş yapılıyor. Ama ben daha çıkamadım. Yol bilmiyorum, yordan bilmiyorum. O yüzden böyle oldu benim biraz. Böyle bahçe gibi bir yer var. Buraya oturayım. Yoruldum ya gerçekten. Aşırı yoruldum. Yol yordan bilmeyince de arkadaşlar <laughs> böyle oluyor. <laughs> Mesela bu bura nereye gidiyor hiç bilmiyorum yani. Soyasan'da güzel yerler vardır ama çok, yani nasıl desem, güzel yani arkadaşlar. Burada oturma yeri var, bomboş ama. Yani tam yaşlılar için yani. Yaşlılar gelsin burada otursun diye böyle bir yer yapmışlar. <laughs> Bakın. Yani gidip Seul'de eğlenmek vardı. Oralarda kopmak, Itaewon, Gangnam. Geldim sanki moruk gibi böyle bir yere geldim. Olsun. Ben de böyleyim, ne yapacaksınız? Yani Ya genel olarak güzel ama ya gerçekten beğendim. Burası nereye gidiyor bilmiyorum. Daha da tırmanamadım daha zaten. Çünkü çok merdiven çıktım. Bir daha çıkmak istemedim. Sürekli çıktım, çok çıktığım için. Şimdi geldiğim yerden döneceğim arkadaşlar. Bu şekilde internet çekiyor mu bilmiyorum burada bu arada. Böyle. Her yerime dabo, dakbokki yaptım gerçekten. Çok yoruldum. Ay. Ama çok güzel bir yer baksanıza. Ben beğendim arkadaşlar. Güzel bir yer. Güzel yani. Beğendim. Biraz böyle şey, daha çok böyle ormanın altına kurulmuş şehirler oluyor öyle. Çok güzel yani. Güzel yerler. Burayı bu arada e, <clears throat> metro uygulamasından rastgele seçtiğim bir yer. E, dedim ki yani rastgele seçtiğim bir yere gideceğim dedim kendime böyle. Aklıma böyle şey planladım. İşte rastgele burayı seçtim arkadaşlar. Rastgele dedim seçtiğim bir yere gideyim dedim. Şöyle göstereyim hatta. Burayı seçtim. İşte konserle karşılaştım. Güzel. Bence gayet güzel. Ama tek sıkıntı gelmem üç saatte falan sürdü. O yani benim için büyük bir sıkıntı. İdi başka da başka da bir şey yok yani. Böyle arkadaşlar işte ya. Genel olarak güzel bir yer. Yani beğendim. Dediğim gibi işte hani uygulamadan rastgele seçtim hani. Rastgele burası geldi. Rastgele geldik. <laughs> Rastgele de gidiyorum. Rastgele. Aşağıya yürüyorum. Konser var. Belki onu size çekerim. Aradan girersem çekerim yani. Niye çekmeyeyim ki? Değil mi? Oy. Yine bir şeyler. Bir şey söyleyecek teyze. Olursa onu da çekerim size videosunu. Burası bu kadar ya. Çok çok bir şey yok buralarda. O yüzden bilmem. Telefonumu da şarja takmam gerekiyor bu arada. Şöyle size çekeyim arkadaşlar. Ben buradan tırman, buradan tırmandım diyorum. Buradan yürüyerek çıktım. Yoruldum ya. Biraz dinlenmem lazım. İşte.
Konser bitti galiba. Geldiğim yerden geri dönüyorum arkadaşlar ya. Evet, bitmiş galiba. Yani. Dağılıyor insanlar. <laughs> Full yaşlılar var bu arada. Evet. Kendi halimizde yürüyoruz. Evet. Hiç böyle sıkı yaşlılara rastlamamıştım bu arada. Yani. Evet. Ya üç saat dönüşüm üç saat olduğu için arkadaşlar. Şimdiden gideyim ben. Şeyim, Seul'e gideyim bari, ne yapayım. Yani. Da, çünkü bu kadar. Dağa falan da tırmanamadım. Şimdi rehber eşliğinde tırmanılsa daha, daha iyi olur tabii ki de. Diğer türlü tırmanmak zor yani. Hani olmuyor. O yüzden burası bu kadar. Bir utandım ya. Of, sanki nedense. Neyse. Evet arkadaşlar. Daha tırmanmadım da demem dediğim gibi. Gerçekten.
Babayla.
Ne dedi bilmiyorum o amca vallahi. Ne dediğini bilmiyorum. <laughs> Uzaklaşayım buradan. Nobayo ne demek ya? Korece bilen yazsın falan diyormuşum. Bilmiyorum ne demek olduğunu. Ben gidiyorum. Burada çok da mesela çok fazla yabancı da yok. Full Koreli'nin olduğu bir yer. Yani normal olarak ama şey de yok yani, hani yabancı da yok. Niye buraya geldiğimi de bilmiyorum. Rastgele seçtim, metrodan geldim yani normal olarak arkadaşlar. Dönüyorum ben. Döneceğim. Videoyu burada bitireyim bilmiyorum. Devamını çeker miyim arkadaşlar? Böyle.
Yürümekten bacaklarım ağrıdı, titriyor ya gerçekten. Yürüdüğüm için daha da çıkamadım. Bari daha çıksaydım bir şey bir şey beceremedim yani. Hani <laughs> yolda da video çekmezsin ya gerçekten. Herkes bana bakıyor arkadaşlar. <laughs> Rezil olmuş gibi hissediyorum şu an.
자, 연한 상추 들어가세요.
Evet.
저, 저 산 꼭대기 공주봉에 올라갔다 내려오는데 지금. 다 내려오는데.
Videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Ben geldim çünkü. Görüşürüz.